Dostlar merhaba, günaydın. Saatim 6:18. Bugün 27 Kasım olması lazım. Bakayım bir hemen. Aynen 27 Kasım. Yani kış gelmiş ya. Öbür kameradan görürsünüz mutlaka. Her taraf buz olmuş. Ben bir şu işe yarar mı bir bakayım hemen. Nerede ne işinize yarayacak demeyin arkadaşlar. Bir şey mutlaka bir yerde işinize yarıyor. Of, ellerim dondu ama. Abi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Oy oy. Seni biraz kapatayım. Abi işte geçen demiştim ya, Ankara'da 3G diye gargış kıyamet. Tam olarak bundan bahsediyordum. Uzun süredir böyle bir şeyle karşılaşmıyorduk. Demek ki iklim koşulları iyiye gidiyor, eskiye dönüyor. Oy, ellerim dondu ya. Ya araba da ısınmaz ki biz gidene kadar. Ay. Neyse, son durumumuz. Nöbetçiyiz arkadaşlar. O yüzden bir tık erken kalktım. 6.30 depo girişim olması lazım. 7 dakikam kaldı. Kılı kılına yetişirim gibime geliyor. Işıklar çok takılmazsam 5 dakikada gidiyorum da. O değil de. Şimdi iyi çözdük ya. Vallahi. <clears throat> Silecek milecek hiçbir şey fayda etmiyordu da. Ay, buz kazacağımı almam lazım. Var da attım mı atmadım mı ya? Belki de şu sağ koltuğun altında ya. Ona bir bakayım. Yoksa almak lazım 10-20 liraya. Neyse, benim pek enerjim şeyim kalmadı. Güzeldim, böyle motiveydim. Dün de güzel paket attık ya. Ama <laughs> şu buz şey yaptı ya, ellerimi dondurdu. Ben depoya geçeyim dostlar. Bu aralar sayılar biraz fazla olacak Çankaya ekibinin. Bir firmanın kampanyasından dolayı. O yüzden depodan geç çıkarız genelde. Neyse. Uf, sinirlenmeye gerek yok. Gideriz bir şekilde. Size keyifli seyirler dostlar.
Start recording video.
Şimdi değilse dostlar ne yaptık? Vallahi yoğun ya. Şuradan hop çıktı. Ay. Benim 100'e yakın bende var. 99 ya da 100'dür. 90 küsür de abimde var. Bir yoğunluk var. Ama böyle şey kampanya yoğunluğu değil de. Zaten bir aydır malı yatırmıyoruz. Karaca malı gönderiyor biraz. Bovo'dan geliyor. 101 kesikti 2 haftadır. O yüzden sayılarımız çok düşmüştü. Şimdi 101 de göndermeye başladı. Bir gündeden de mal geliyor. Bakalım inşallah patlatmadan şey yapabilirsek. Hani çok böyle absürt bir paket gelmiyor. Kampanyalık bir durumumuz yok bizim şu an. Ama gelmesi gereken de zaten bütün ilçeye 150-202 firmadan gelmesi lazım. Bize zaten her zaman 200'den değil de en düşüğüne göre hesap ettiydik. Hani 150 ulusuyla beraber. Hatta bize ulussuz 120 falan ortalama çıkar dediler. Ulus Zübeyde Hanım hariç. Biraz tutturamadık ama dediğim gibi bir firmadan çok az paket geldi. Hani ilçeye komple 10-20 paket gelmesi çok çok az. Bir de şey de var. Ekim Başak, Çiğiltepe var. Çankaya'dan Erzurum Mahallesi var. İyi kötü hani oralara da geliyor yani. Ekim Başak'a zaten ortalama 15-20 geliyor. Erzurum'a da ortalama 5 ile 10 arasında değişiyor. Bazen hiç gelmiyor da oraya da ortalama 5 koysam. Yani 20-25 de oralardan alıyoruz. Ay. Şey duman çıkıyor ya. <laughs> Hava çok soğuk ya. Neyse. Ya, keyfim yerinde. Rutum kötü ama sıkıntı yok. Hani 100 paket bir şekilde biter. Bugün para kazandım derim. Buranın 100 paketi gerçekten güzel kazançlı arkadaşlar. Ama arkamda da gördüğünüz gibi her şeyin bir bedeli var. 100 paketin bedeli de <laughs> böyle. Arka kapak silme dolu. Birkaç bölgede beni sıkıntıya düşürüyor açıkçası. Ama genel olarak çok fazla akışımı şey yapmıyor, engel etmiyor. Çünkü mahalle mahalle diziyorum. Atıyorum en son gideceğim Ekim Başak Çiğiltepe hemen arkama yüklüyorum. Ondan sonra böyle bu tarafa doğru geliyorum. Hani genelde kapı açtığım zaman 10 saniyede paketimi bulup alıyorum. Ama işte şöyle oluyor. Arabanın yarısı boşalınca tam arkam devriliyor. Bu sefer Ekim Başak komple en arkaya geliyor vesaire. Öyle <laughs> şeyler oluyor. Ona da yapacak bir şey yok yani arkadaşlar işte. Tek derdimiz, sıkıntımız bu olsun. Ben şimdi Adnan Saygun'dan başlayacağım. Saatim de 10.30, epey geç. Dediğim gibi bir firmanın kampanyasından dolayı Çankaya bölgesine çok fazla paket geliyor. O da bizim işleyişi ister istemez şey yapıyor, baltalıyor arkadaşlar.
Yarım saat 40 dakika geç çıkartıyor. Yapacak bir şey yok yani. O zaman keyifli seyirler.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Dostlar, herkese tekrardan merhaba. Of, şuradan bir U çekeyim. Saatim 5:20. Şöyle söyleyeyim. Bir 20 dakikalık daha işim var. Da niye sürtüyor anlamadım ama. Çiğiltepe lojmanım var, 3 paket. Hani biraz geç çıktık bugün. Dediğim gibi bir markanın kampanyası olduğundan dolayı Çankaya bölgesine çok canlı paket geliyor. O da ister istemez Bolu'da trafik tıkalı, kar yağıyor, cart curt derken bu saatlere kaldık. 11'de falan başladık neredeyse ilk paketi vermeye. Şuradan bir çatağa çıkayım, Çatak Caddesi'ne. <clears throat> Yani %100 paketimde vardı. 97'si falan teslim, frem yok çok şükür. Ne yaptık abi? Aynen 97 teslim. Şimdi 3 tane de Çiğiltepe'de vereceğim. Buradan sonra da kayıt almayacağım. Kaydı kapatacağım. Ama Ege Mahallesi'nde bir desteğe gitmem lazım. Bir abimizin arabası bozulmuştu dün. Bugün de mallar geldi. Ege'yi alırız demiş abi. Bakalım onda da bir 100 paket var. O da Baraj Mahallesi'nde son noktasında. Tahminimce ikimiz de aynı anda geri depoya gideceğiz. İnşallah 6:30 gibi Ege'ye başlarız. Bir buçuk saat anca sürer diye tahmin ediyorum iki kişi. 1,5 saatten fazla sürmez. 8 gibi filan işimiz biter. Of. Koşturmacalı geçti ya bugün. Niyeyse yani çok kötü duruttum ama. Abime haritamı attım, rutinimi. Abi dedim durum böyle, Allah yardımcın olsun dedi ama şeyinde gitti yani. Şöyle söyleyeyim, ayarında gitti. Hani çok fazla böyle kapıda beklemedim, sıkıntı bir şey olmadı. Ufak tefek şeyler oldu ama çok böyle yağ gibi aktı gitti, öyle diyeyim. Tek tek de olsa şöyle diyeyim, hani çok paket değil tabi bu da attım. Atıyorum Karapürçek'e bugün belki 20-25 paketim vardı. Ama bu firmaya göre çok paket. Hani benim için bir mahalleye 20 paket 25 paket gelsin. Tek tek de olsa ben zaten vurur geçerim. Alışkınız. Sadece tek şey, hani çok noktaya uğruyorsun. Toplu yıkmak daha iyi, daha makbul. Ama buna da yapacak bir şey yok. Orada da kaza olmuş.
Hayırlı işler. Neyse, çok konuşmayayım. Son durumlar böyle. 2 gündür güzel paket geliyor. Hani kampanyalık bir durum olduğunu söylemediler. Kampanyayla bir işimiz yok bizim. Normal Kasım kampanyalarıyla. Belki Karaca'nın bir nebze bir şeyleri olabilir. Ama genel olarak kampanyası sayılar bu. Bir firmadan beklentimiz vardı. O şu an işte biraz A101 göndermeye başladı. İnşallah bir kıyafet firması var. Hatta iki tane kıyafet firması var. O iki tanesinden birini bir açsa Altındağ'a çok farklı olur işler de. Bakalım, uğraşıyoruz. Mal yatırmıyoruz. Gerçekten uğraşıyoruz. İnşallah sonucunu alırız. Hani emeğimizin karşılığını. Şu anda 100-100 gelse hiçbir yere aramam arkadaşlar. Yani 100 paket geldiği an burada bilsem sabit 100 paket gelecek. Hani bugünkü kadar dağınık da gelsin sıkıntı değil yani. 100 paketine ben buranın okeyim. Yani birçoğu yerde kazanamam. Kolay gelsinle eşdeğer bir buranın 100 paketi. Ama şunu tekrar söyleyeyim. Bir tane ilçeye dağıtım yapıyoruz. Onu özellikle belirteyim. Komple ilçeye dağıtıyoruz. Ben şimdi abimle bir konuşayım. Size görüşürüz dostlar. Bay bay.